Kaldırsın buraya gelsin ya.
Sen buraya gir, ben seni buradan çektireceğim şimdi.
Kalktır gel. Çık oradan hocam.
Yakup.
Çık.
Ayağının, ayağının olduğu yere kadar yürü yavaş yavaş. Az yavaş gel bakayım. Az çık oradan.
Yavaş gelmez, yavaş gelmez.
Az gel.
Alıştım orada. Şuraya girdim, alırım ben onu.
Yavaş girmez buraya.
Köprünün orada kaldık biz ya. Arabalar olmalı yol verin. Hoppa.
Tekrar geri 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 gelsin.
Gel şimdi.
Bak dursun, kaya var burada ya. Bir de buzmuş.
Kaya değil Buzmuş.
Buz mu orası?
Buzmuş.
Beton değil mi orası?
Orası da değil. Burası tamamen arabanın geçtiği yer.
Arabanın geçtiği yerse.
Sayın Valim, burada beton yok.
He.
Bir iş makinesi gelip.
Buz yapmış. Geniş al.
Buz.
Düz gel.
Dur az, yalnız şey, o kayar bak şöyle.
Kayar ama onun üzerine lastik çıkınca.
Kıymetlim. Bak şuraya çarpabilir.
Beton olmasa ezecektik zaten.
Beton beton. Beton nerede abi?
Daha yanaşamıyor değil mi oraya? Daha yanaşamıyor mu oraya?
Beton abi, beton.
Bu araba zaten böyle.
Beton.
Abi bir tane minibüs alsalardı.
Bundan daha mantıklıydı. Yani bunun şu anda karda
Kar buz yapmış herhalde de.
öbür taraftan şey mi çıkıyor?
Yakup.
Yok şey yapmaz zaten, araba zaten onu ezemez.
Yakup.
Tamam tamam arkadaşlar, şey yapmayın. Tam panik şey yapmayın. Panik demeyin de. Şimdi nasıl grader geliyor. Çeker hallederiz. Heh.
Yakup. Sağlı arkaya atabilecek misin oraya? Cenaze bekliyor. Sağlı atamaz.
Hadi. İsmail.
Öyle mi efendim?
İsmail nerede? İsmail arabayları geri alın. Hadi geri alın bak. Hadi. Hadi hadi geri alın. Bu geri alalım hadi.
Geri alalım ya. Hadi geri alalım araçları. Geri alalım.
Kaptan.
Yukarısı geniş zaten.
Geniş olduğu için.
Geri alarak.
Var, sen de geri al aracı. Hadi bakalım.
Araçları geri alalım arkadaşlar.
Tamam hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Arabadan inenler araca binsin biraz.
Bu sarı taksinin şoförü burada mı? Hemen
Hadi acele et bakalım hadi. Hadi bakalım.
Evet. Hadi.
Sayın Vekilim nasılsınız?
Canım günaydın.
Sayın Başkanım nasılsınız?
Merhabalar. Başımız sağ olsun.
Ne yapalım?
Oo, çok
Bu şey ya, rüzgarın
rüzgarın savurdu şeyler.
Abi, abi müsaade edin, şu araba bir geçsin.
Otobüs gelsin ya.
Gelsin gelsin.
Otobüsü çağır, otobüs gelsin.
Geliyor Sayın Valim.
Tamam gelsin, otobüs gelsin.
Gel, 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 gel. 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 Bu yakınlarında bizim arkadaki e, araçlara birer ikişer alalım. Evet, gelsin gelsin. Gel. Burhan. Bu...
Eğer bu araba çıkmazsa bizi, bizi bir herhangi bir arabayla göndersinler bizi ya.
Çin'e gideceğiz ya. Gönderecekler buradan gideceğiz.
Bizim canlarımız gitmiş ya.
Abla, gideceğiz abla, gideceğiz.
Dün kardeşimi gömdük, bugün gene
Yol bir açılsa hepsini alacağız.
Tamam.
Sayın
teyzemin oğlu ya.
Bacım.
Valim de burada zaten.
Bacım önemli değil. Bir ikişer araçları alacağız, beraber geçeceğiz.
Yol bir açılsa çıkacağız.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi otobüs.
Abi.
Kardeşimi gömdük, bugün teyzemin oğlu.
Sen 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 bizden beraber gel. Tamam.
Ha iki tane üç bayağıyız biz de arabada.
Yok. Ha, herkes bir araca geçecek ya. Onu yapalım.
Evet.
Senin şey yapalım.
Bu makineler diyorum.
Kaç kişi var? Üç tane bayan mı var?
Üç tane bayan var.
Tamam, o, o bacılarımı da alın bana. Gelsinler onlar da gelsin.
Hala sen de gelsin hala.
Evet, onları bir araçlara alalım.
Hala gel. Hala gel.
Şey yapalım da öne bir geçsinler.
Böyle mi daha?
Tamam. Dur gel gel çabuk çabuk gelin de. Geç bir dakika şey arkada kal. Birer ikişer araçlara binin. Hadi bakalım.
Tamam İsmail.
Hadi bir ikişer ikişer araçlara binin. Bu araçta kalmasın. Bayanları da biz alacağız. Bana gelsin bayanlar.
Şimdi
Vali Bey'e geçin siz. Gel bakayım bayanlar gelsin.
Geç. Hadi.
Şöyle.
Hocam oraya bak.
Şuraya bir bakın. Şey hocam.
Feci bir kaza sonucu değerli kardeşimiz, başka diğer kardeşlerimiz, vatandaşlarımız hayatlarını kaybettiler. Cenab-ı Hak kendilerine gani gani rahmet eylesin. Uzaktan yakından her taraftan buraya toplandık görevimiz. Amacımız bu kardeşimize karşı son görevimizi yerine getirmek, aynı zamanda dertlerimizi paylaşmak, birbirimize kenetlenmek. Bu ebediyete yolcu edeceğimiz merhum Muharrem kardeşimize Allah rızası için herhangi bir karşılık beklemeden hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Rabbim sizlerden ve bahusus merhumdan razı olsun inşallah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için bütün geçmişlerimizin er...
Aşağıya döneceğiz. Hadi aşağı mı? Hadi. Aşağı mı?
Buradan biri
Hadi bakalım.
Çocukları var mıydı burada?
Bir tane.
Nerede?
Hadi başınız sağ olsun.
Bunun için bu sigortalarımız için ya da vefat eden e, kişiler için e, iki yönlü işlem yapacağız. E, bunların hem iş kazası geçirdikleri için iş görmezlik geliri bağlamamız gerekiyor. İkincisi de e, ölüm aylığından dolayı normal ölüm aylığını bağlamamız gerekiyor. Yani bu hak sahipleri de her iki aylığı da bağlayacağız. Bunlardan sadece bir sigortalımızın tespitlerimize göre bir sigortalımızın bin üç yüz kırk dört günü var, ölüm şartlarını yerine getirme, getiremiyor. Ancak bunun da askerlik borçlanması eğer hak sahiplerce yapılırsa bunun da her iki aylığı alması, hak sahiplerinin alması hak haline dönüşecek. E, yaptığımız tespitler bunu gösteriyor. Her e, bütün sigortalarımızın süratle aylıklarını bağlamak için e, çaba sarf edeceğiz. Zaten dosyalar şu anda hazırlanmaya e, arkadaşlar hazırlıyorlar. E, talepleri de e, arkadaşlar şu acıları biraz dindikten sonra bizzat ziyaret ederek hem ailelerin e, başsağlığı dilemek, bizzat vekilleriyle görüşmek hem de taleplerini e, orada almak, yerinde almak için e, ekiplerimize oraya gideceğiz, herkesi ziyaret edeceğiz ve taleplerini aldıktan sonra da süratle aylıklarını bağlayacağız inşallah. E, tabii e, hak sahipleri açısından e, en azından e, bizim üzerimize düşen görevi ya daha süratle yerine getirmek için çaba sarf edeceğiz. Olan beş bin beş yüz on sayılı Genel Sağlık, Sosyal Sigorta Kanunu ve Genel Sağlık Sigortası Kanunumuz var. Bunun yirminci maddesi gereğince gelir bağlayacağız. İş kazası gelirini bağlayacağız kendilerine. Ve otuz ikinci madde gereğince de hak sahiplerine ölüm aylığının bağlanması gerekiyor. Nasıl hesaplanacak dersek işte iş kazası geliri hesaplanmasında kişilerin aylık gelirleri baz alınıyor. Eğer bir aydan daha az süre çalışmışsa bunun o zaman aylığa ibla edilerek bu aylıklarının yüzde yetmişi oranında gelir bağlanacak. Ölüm aylıkları da kişilerin çalıştıkları süreyle ilgili kazançlar toplamı, prim esas kazançlar toplamı dikkate alınarak ve sistem içerisinde işte son yıla taşınarak, üfelerek, tüfe, tüfe farkıyla ilave edilerek son ortalamalar bulunarak aylık bağlanacak. Şimdi bu bağlanan aylıklardan yüksek olanların tamamı kendilerine tevdi edilecek. Ee, diğerinin de düşük olan maaşında yüzde ellisi oranında kendilerine maaş bağlanacak. Her, her halükarda e, bin liranın altına düşmez, bin liranın üzerinde de olabilir, çok üstünde de olabilir bağlanacak aylıklar. Ama bin liranın altında düşmez diye düşünüyorum. Yani ortalaması bin liranın altında düşmez. Daha yüksek olabilir tabii, çok daha yüksek de bulması mümkün. Evet.